Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Arkadaşlar ben de işteyim. Bir müşteriden öbür müşteriye gidiyorum. Beni tanıyanlar biliyor. Videosuz olmaz. Dün video yapamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Çok yoğundum dün. Bugün size bu videomda bazı sürprizlerim var. Bazı sırları açıklamak istiyorum. Sonuna kadar izleyin, kapatmayın. Bak sonradan da gelip demeyin bana söylemedin ama abi haberimiz yoktu diye. Arkadaşlar bazı şeyler, bazı programlar oturtturmaya başladık bazı programları. Nasıl Türkiye'de seçimler belli oldu. Bizim de bu seneki yapılacak planlar yavaş yavaş tarihler belli olmaya başladı diyebilirim. Geçen de size bir video yaptım. Sıla yolu üzerine belli değil dedim. Projeler var dedim. Yapılacak projeler var dedim. Birkaç kişiyle bu konu üzerinde konuştuk. Yani bu işi bize yapacak, bize yardımcı olacak insanlarla konuştuk. Tarihleri konuştuk. Arkadaşlar durum iyi gözüküyor. Ve gerçeği de söylemek istersem beni şeytan hafiften dürtmeye başladı. Murat diyor, sen diyor ne olur ne olmaz git. Mayıs ayında, Mayıs'ın başında, yani birisinde ikisinde değil bir hafta sonra filan sen git. Anneni babanı gör, köyüne git, komşuları ziyaret et, akrabaları ziyaret et diyor yani. Havalar ısındı mı bana da böyle sıla yolu anları geliyor aklıma. Havalarda ısınmaya başladı. Yani bakarsanız mavi gökyüzü var. Gri gökyüzünden yavaş yavaş kurtulmaya başladık. Sanırım böyle devam ederse yakında da ağaçlar yemyeşil olur. Şu anda dışarıda 10 derece sıcaklık var. Bugün 18, 19, 20 dereceye kadar sıcaklık çıkacakmış ve gelecek haftaya da böyle gösteriyor. Böyle devam ederse yani 2 haftaya kadar, bugün ayın kaçı 17, Mart'ın sonuna kadar bayağı ağaçlar bir renklenecek diye düşünüyorum ben. Tabii bazen benim düşüncelerim de suya düşüyor. O başka mesele.
Evet arkadaşlar, şimdi planlarımız şöyle. Biraz evvel dediğim gibi geldi adam konuştu, baktık. Bazı yerlere telefon ettim, bazı informasyonlar aldım, neler yapılması lazım. Arkadaşlar evde şömineniz var değil mi? İsviçre'de bakın, kanuna bakın. Bunu da dile getirmek istiyorum bilgi olarak. Şömineniz var, siz şömineyi söküp soba taktırmak istiyorsunuz. Yani bir Ofen deniyor Almanca'da. Specksteinofen var, çeşitli şeyler var, sobalar var. Arkadaşlar bunu belediyeye bildirmeniz lazım. Belediyeden müsaade almanız lazım. Bu işleri yaptıktan sonra birisi belediyeden geliyor ve bunu kontrol ediyor. Diyor ki evet diyor, sen diyor bunu böyle kullanabilirsin diyor ve sana kullanma müsaadesi veriyor. Sen bunu eğer almazsan, bunu yapmazsan, kaçak yaparsan, Allah muhafaza yangın çıktı, evin yandı. Bu sefer sigorta diyor ki hani diyor göster bakayım bunun müsaadesini diyor. Yok. Bizim diyor kağıtlarda sen evi sigorta yaptırdığında şömine vardı. Evet. Sen soba taktırmışsın, bunu müsaadesine almamışsın, kontrol etmemişsin. Yani ne olmuş oluyor? Sigorta bu sefer paranı ödemede zorluk çıkarabilir ve çıkarıyor. Arkadaşlar bir şey daha öğrendik. Yani insan her gün bir şey öğrenir diye bir laf var ya, doğru yani. Her gün bir şeyler öğreniyoruz. Bunu da bilmiyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi planlar tabii yapıldı. Bazı şeyleri ben öğrendim. Arkadaşlar şimdi bunun fiyatını öğrenmek istiyorsanız şömineyi oradan sökeceğiz. Ben kendim de yardım edeceğim. Yani ben bunu sökmeye de yardım edeceğim. Soba ile beraber, şimdi sobanın fiyatına bağlı. Sobalar arkadaşlar 950 franktan 19.050 franka kadar var. Yani yukarı doğru sınırsız. İstersen altın kaplama aldırttır, al sonunda. Yukarı doğru sınırsız. Ama bizim yani normal bir soba, bizim ihtiyacımızı görecek bir soba, bütün işliğiyle beraber duvarı yapmak, yeri yapmak, bacaya taktırmak filan fincan 10 ile 12 bin frank arasına gelecek bir masraf bu.
Bu konuya gelinceye kadar bu kadar arkadaşlar ve öbür konuya gelince de Sıla Yolu size biliyorsunuz dedim gidebilirim, gitmem, bir dedim gideceğim, bir dedim gitmeyeceğim. Ama şimdi durum öyle bir gözüküyor ki yani gideceğim gibi gözüküyor ve gitmek de istiyorum. Neden? Bunu da size açıklayacağım. Arkadaşlar ölümlü dünya. Ölümlü dünya. Onun için şimdi gidersem hem annemi de babamı da akrabalarımı da tekrar bir görmüş olurum. Bir özlem geçirmiş olurum. Ne olur ne olmaz. Kimsenin bu hayatta kontratı da yok. Bu düşünceler bana diyor ki Murat oğlum fazla tantana etme. Araban da var. Araban da hazır. Servisi de yapılmış. Tekerlekleri de yeni. Bin arabana git, aileni, köyünü, akrabalarını, koluyu, komşuyu, arkadaşlarını ziyaret et. Gel işine devam et. Ve bir taraftan da arkadaşlar size de suçluyum. Yani suçlu değil, borçluyum. Suçlu değil, borçluyum. Neden? Sizler Sıla yoluna gitmeden ben o bir yolu gideyim. Size canlı canlı olarak Allah razı olsun Hüseyin Derya Aslan abim kaç defa dedi. Oğlum sen gidersen ben sana yorumları okurum. Ben sana destek olurum. Bu düşüncelerle ve size borçluyum. Bulgaristan'da Kalotina ne oldu? Bulgaristan'da o yollar duruyor mu? Zaten hep Bulgaristan'ı merak ediyor vatandaşlar, arkadaşlar, gurbetçiler. Ama ben rotam şöyle olacak. İsviçre'den çıkıp Almanya üzeri Avusturya, ben böyle düşündüm bu sefer. Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye gidiş düşünüyorum. Gidiş bu düşüncelerim. Dönüşü daha belli değil arkadaşlar. Ya karadan geleceğim veyahut da tembelliğim üstüme gelirse yine de araba vapurundan geleceğim. Türkiye'den Yunanistan'a geçip Yunanistan'dan vapura binip neydi o zıkım İtalya'nın Ancona'ya geleceğiz. Bayağı bir sürüyor. Daha yarınsı gün akşama doğru geldi vapur. Hatırlarsınız benim videolarımı seyrettiyseniz onun da vapuru da videosunu da çektim. Yani inerken binerken nereden checking yapacağınız, nereye gideceğiniz, nerede bekleyeceğiniz. Bunları da bir defa daha tazeleyebiliriz mesela. Vapurla gelebilirim veyahut da karadan gelebilirim. Bunlar da açık arkadaşlar. Belli değil. Tabii gemiyle gelirsem dinlene dinlene gelirim.
Bunlar hepsi daha açıkta belli değil. Bakalım nasip kısmet. Yalnız gideceğim gibi gözüküyor. Herhangi bir aksilik çıkmazsa Mayıs'ın yalnız gideceğim. Ailem burada kalacak arabayla. Mayıs'ın diyorum ki 6'sı gibi cumartesi günü sabahtan yola çıkarsam sizler de kalkarsınız. Çayınızı kahvenizi içerken Murat Bozdoğan'ı live canlı olarak arkadaşlar seyredersiniz, keyif yaparak. Ben gideyim göreyim bakalım, şu yolları bir göreyim. Bilgileri tazeleyelim. Benden evvel Mehmet Asır gidecek. Bir hafta evvelsi arkadaşımız Mehmet Asır gidecek. Yalnız onunla konuşmama yani abi dedi ben dedi canlı yayın yapamayacağım dedi. Ailemle gideceğim dedi ama dedi videolar çekeceğim dedi. Sonradan yükleyeceğim dedi. Tamam dedim ben kendi kendime. O zaman bir hafta sonra gidersem ben size canlı canlı bu haberleri verirsem belki de o zamana kadar Mehmet de verir. O zaman ikimizden de görmüş olursunuz. Mehmet yalnız bu sefer İtalya'dan gidecek. Bilgilerime göre gemiyle gidecek. Ben de karadan gideceğim. Onun için arkadaşlar hem gemiyle hem arabayla karadan bu bilgileri tekrar almış olursunuz. Kendimi tabii ki bu konuda biraz da borçlu hissediyorum. Size bu borcum var. Çünkü videolarımızda, canlı yayınlarımızda dedik gideceğiz dedik, geleceğiz dedik. Yani en az senede şöyle bir iki kere gidip gelmemiz lazım ki sizler de bizlerden bir görün bakalım yollar nasıl, herhangi bir değişiklik var mı? Biliyorsunuz Türkiye'den çıkarken her kişi arabadan teker teker çıkıp kameranın önünde durup gümrükte resmi çekiliyor. Bunlar orada sisteme işleniyor. Her kişinin yüzü teker teker işleniyor. Bunun için yani Temmuz, Ağustos aylarında gideceğimiz arkadaşlar biraz bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Allah sabır versin size. Bayağı da uzun sürebilir konvoylar. Ona göre tarihinizi, gününüzü, dönüş tarihinizi ona göre ayarlayın. Son gününüze ayarlamayın. En iyisi hafta arası çıkarsanız daha iyi. Çünkü çoğumuz biliyorsunuz pazartesi günü işe başlayacaksa cumaya bırakıyor. Ama sen dersen ya ben salı günü yola çıkayım da yolcu yoluna gerek. 5 haftalığına geldim, 4,5 haftam burada geçti, 4 haftam geçti, ben geri dönüyorum. O zaman arkadaşlar işte sizin için daha iyi olabilir. Böyle şeyleri Yani dikkate alın ve ben size daha bilgiler vereceğim. O sistem daha var mı yok mu bilgime göre var. Her kişinin teker teker resimleri çekiliyor. Türkiye'den çıkarken ister Bulgaristan'a çık, ister Yunanistan'a çık, resim çekiliyor. Tabii ki ben yalnızım. Tek kişi çıkıp da hemen resmi çekmek başka. Arabada 5 kişi oldu mu 5 kişinin resmini çekmek başka. Yani öyle de böyle de o resim çekilecek. Yani bu beklemeler olacak arkadaşlar maalesef. Bunlar en son yenilikler. Bulgaristan'da da bir yenilik var. Desinfeksiyon yapılmıyormuş artık arabaya. Bu da kalkmış. Yani biliyorsunuz Bulgaristan'a girerken o pis suyu arabamızın üstüne atıyorlardı. Bir de kafalarına göre bazen 4 euro bazen 5 euro alıyorlardı. Benim başımdan geçtiği için söylüyorum. Kimse kusura bakmasın. Benim başımdan geçti bu. Ben tertemiz arabayla geldim. Leş gibi suyu arabamın üzerine attı. Ve işte bir keresinde 4 euro istedi, bir keresinde 5 euro istedi. Yani kafasına göre. 1 euro için orada tantana etmeye de gerek yok. Yolcu yoluna gerek arkadaşlar. Bunun böyle şeyler başlarımızdan geçti. Bunu biliyoruz. O da kalkmış. Öyle duydum. Bulgaristan'a girerken o pis suyla da uğraşmayacağız. Bir de para vermeyeceğiz o pis suya. O da kalkmış. Yani bir taraftan iyilik var, bir taraftan zorluk çıkıyor. Şu resim sistemi de Türkiye'den çıkarken kalkarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii ki kanunları Murat Bozdoğan yapmıyor. Kanunları Türkiye'deki görevli insanlarımız yapıyor. Herhalde bir düşünceleri varken herkesin teker teker resimlerini çekiyorlar. Bunu ben bilmiyorum neden ve şimdiye kadar da öğrenemedim. Herhalde teröristliğin önüne geçebilmek için yapılıyor bu. Benim düşüncem öyle. Ama öyle de böyle de isteniyorsa yapacağız. Başka bir çare yok. Ve şimdi arkadaşlar aklıma bir konu geldi. Bazı arkadaşlarımız çok güzel yorumlar yapıyorlar. Hepiniz çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Yani tek tük bir çürük elma çıkıyor. Allah razı olsun. Ailemiz çok güzel bir aile. Hepimiz iyi niyetliyiz. Hepimiz birbirimize yardım etmeye uğraşıyoruz. Benim kanalımda da öyle. Bazısı bana bir soru soruyor. Abi bu nasıl diye. Bazı arkadaşlarım onlara da ellerinden geldiği kadar yorumlarda yardımcı oluyorlar. Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız yazıyor. Abi senin muhabbetin güzel. Senin muhabbetini seviyoruz. Sen konuş, biz dinleriz. Allah senden razı olsun. Ben de diyorum ki Allah sizlerden razı olsun. Ben de size teşekkür ederim.
Sizler olmasanız bu kanal olmaz. Ben yalnız kendi kendime konuşursam burada herhalde derler insanlar bu kafayı üşütmüş. Ama ben bildiğim için sizler beni dinliyorsunuz. Onun için bu videolara da devam ediyorum. Sizler de bana enerji veriyorsunuz ve ailemiz günden güne büyüyor arkadaşlar. Siz atlamaları yüz yüz görüyorsunuz ama ben teker teker görüyorum. Bazen günde bir kişi geliyor, bazen 10 kişi geliyor ama kanalımız günden güne büyüyor ve gerçekten yani çok gururluyum. İyi ki varsınız. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa, bizlere destek olursa tabii ki memnun olurum ve hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve bu sözlerimle de bu konuyu, videoyu kapatmak istiyorum. 15 dakikayı geçti. Fazla uzun oldu mu sıkıcı oluyor. Bugün günlerden cuma, tekrar söylüyorum. Yarın cumartesi, pazar. Çalışmayanlar evde keyiflerini yapsın, dinlensinler, istirahatını yapsınlar. Çalışanlar da hayırlı işleri olsun, bol kazançları olsun. Hepinize tekrar İsviçre'den bu güzel havada sıcacık selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bilhassa benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.